Sevgili yükselen aslanlar, Güneş, Merkür ve Venüs yirmi Mayıs'a kadar Boğa'da onuncu evinizde kariyerle alakalı bir alanda sizi parlatıyor olacak. Bu da demek oluyor ki iş hayatında dikkat çekiyorsunuz. Üstlerinizde olan ilişkiler, kariyer fikirleriniz, kariyerden beklentileriniz, bu anlamda son derece güçlü bir etki var. Ayrıca onuncu ev ailevi konularıdır. Yani toplumsal statünüzü de anlattığına göre sanki aileden gelecek iyi haberler, ailevi ortak gündemler, belki de bazılarınızın söz, nişan, kına gibi gündemleri de olabilir, bilemiyorum. Ama genel olarak hem kariyer hem ailevi konular açısından güçlü destekler. yirmi Mayıs itibariyle de Güneş, Merkür, Venüs e, İkizler Burcu'na on birinci evinize giriş yapacak. Bu da tabii ki çok güzel bir enerji. Çünkü on birinci ev demek kariyerin getirileri demek. Demek ki kariyerinizdeki odağınız ay boyu devam ediyor. yirmisinden sonra da kariyer çevrelerinde dikkat çekiyorsunuz. Bazılarınızın toplantıları, sunumları olabilir. Aslında iş başvuruları için gayet güzel. Ayrıca canınız yirmisinden sonra biraz sosyalleşmek de isteyecek. Sosyal çevre ilişkileri ön plana çıkmaya başlayacak. Bu anlamda gayet keyifli olacakmış gibi duruyor. Evet efendim, bir de meşhur bir dolunayımız var değil mi? Yay dolunayı sevgili yükselen aslanlar. E, yay burcu sizin doğum haritanızda beşinci eviniz. yirmi altı Mayıs'ta bir yay dolunayı var ve bu dolunay aynı zamanda bir ay tutulması. Şimdi ay tutulmaları duygusal bitiş ve sonlanmalarla ilgili midir? Evet. Bu ay tutulması beşinci evinizde aşkla alakalı bir yerde mi? Evet. Demek ki bu dönem aşk hayatınıza dikkat etmelisiniz. Bir sınanabilir mesela ya da bazı sosyal çevre ilişkilerinde de sonlanmalar olabilir. Buraya da dikkat etmekte fayda var. Ayrıca çocuğunuzla ilgili gündemler, onların hayatındaki sürüncemeli konularla ilgili bir takım şeylerin netleştiği bir döngüye girebilirsiniz. Belki de bazılarınız çocuk sahibi olmayı da isteyebilir bu tutulmadan mütevellit. Yine bazılarınızın yeteneklerine odaklanacağını, hobilerine odaklanacağını görüyoruz. Bir de bazılarınızda çılgınca bir yatırım yapma isteği var. Bunlar da ön plana çıkmaya başlıyor bu ay tutulmasıyla beraber. Şimdi efendim ay boyu Mars Yengeç Burcu'nda olacak. Bu da demek oluyor ki on ikinci evinizde. Demek ki bu ay biraz takıntılısınız. Biraz zihniniz, bilinçaltınız hareketli. Bir şeyleri kafaya takıyor, bir şeyleri biraz büyütüyor olabilirsiniz. Yapmayın, sakin olun. Bakın haritanın geri kalanındaki geçişler hiç fena durmuyor. Çok bir şeyleri büyütmeyin, kendi kendinizi yemeyin. Evet, kontrol dışı gündemler, gizli düşmanlıklar olabilir ama yine de sakin kalın lütfen. Ayrıca sağlığınıza da biraz bu ay dikkat etmenizi istiyorum.